Merhabalar, hoş geldiniz YouTube ailem, mutfağıma, hayatıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Ee, akrabalarım, YouTube ailem, yeni katılan arkadaşlarım, bacılarım iyidirsiniz inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bayramı atlattık arkadaşlar. Normale yavaş yavaş dönüyoruz. Buradan geçmiş bayramınız da hayırlı mübarek olsun arkadaşlar. Nice yıllara olsun inşallah. Ee, ben de bugün arkadaşlar e, oğlum izinli bugün. Şöyle bir evleri toparladım. Ee, ne yapayım derken bir türlü yapayım dedim. Az bir etim vardı, onu doğradık arkadaşlar. Fasulyem yoktu. Marketten fasulye aldım geldim. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçti bayramınız? İyi geçmiştir inşallah. Allah'ım e, kurban kesenlere de ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Kesmeyenlere de Allah'ım seneye nasip eder inşallah. Öyle arkadaşlarım, canlarım. Bayağı bir misafirim neye geldi arkadaşlar. Ee, bizim kurbanımız, e, bayramımız bir tuhaf geçti diyebilirim. Ee, kurbanımız ilk gün kesilmedi arkadaşlar. Ee, bir değişiklik vardı. Bayram gelmedi gibi. Zaten e, yani hepiniz de biliyorsunuz. Eski bayramlar gibi olmuyor artık arkadaşlar. Ee, bizim de kurbanımız Allah kabul etsin. İlk gün kesilmeyince ee, bir değişiklik oldu, tuhaflık oldu. Normal bir gün gibi oldu. Ee, et geldikten sonra da video falan çekmedim arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Çok şükür e, ikinci ikinci günü mü? Üç, e, ikinci günü kurbanımız geldi. E, dö, dördüncü günüydü herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum da işte. Bayağı bir misafirlerim geldiydi. Eltim, Eltimgil geldiler. Kaynım neyi geldi. Görümcem geldi. İstanbul'daki kaynım geldi. Bayağı hoşça bir vakit geçirdik. Çorum köftesi falan yedik yemekten sonra. İyiydi arkadaşlar ya. Güzel hasretlik giderdik. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün ben türlü yapacağım. Ee, yarım kilo fasulyem var arkadaşlar. Bir adet büyük boy domatesim var. Sarımsağım var.
Patlıcanlarımı önden soyayım arkadaşlar da suya bastırayım. Tuzlu suya. Tavuklu patlıcanı çok seviyorum arkadaşlar. Ama şimdi türlü yapacağım için bunun yanına da pirinç pilavı yapacağım arkadaşlar. Yaz evden iyiceye geldi arkadaşlar. Ee, kendini iyi hissettiriyor. Evden çıktım valla markete gidene kadar piştim sıcaktan. Bizim terasta oturulmuyor arkadaşlar, çok sıcak. Ee, aslında dikiş dikecektim şimdi. Ee, saat şu anda dört. Ee, biraz serinlik çöksün dedim. Bu arada ben de yemeklerimi yaparım dedim arkadaşlar. Evet canlarım. Hemen şöyle göz kararı biraz tuz atayım buna. Burada beklesin. Şuradan soğanlarımı da soyayım arkadaşlar. Eski bayramlar geri gelmiyor arkadaşlar. Ee, komşuluk artık bitti. Ne bileyim insanlar, akrabalar kolay kolay artık birbirlerine gidip gelmeyi istemiyorlar gibi. Şahsen ben çok yoruldum arkadaşlar. Ee, hiçbir yere gidelim. Arabamız da yok zaten arkadaşlar da. Araba olmayınca abi, devletin şeyi, otobüsleri bedava. Gidebilirdik ama e, o haber ediyor, bu haber ediyor. Biz gelene eve bağlandık arkadaşlar. Pek gez, gezmeye gidemedik. Bir teyzemin oğlunun yanına gittik geldik arkadaşlar, o kadar.
E, genellikle herkes de şeye gitti. E, büyük kaynım şey, e, Çorum'a gitti, evine gitti. Orada kesti kurbanını. Evet arkadaşlar, ne yapacağım? Ben de bu aralar e, bayramdan önce dikişi bıraktım arkadaşlar. Şimdi bayramı savuşturduk gayrı. Dikişe geri başlayacağım. E, yemeği artık pek çekmiyorum. Dikişle uğraşıyorum çünkü. Bugün dedim bir yemek yapayım sizlerle konuşa konuşa dedim. Arkadaşlar iyi etmişim değil mi? Oğlumu bekliyoruz. İnşallah e, en kısa zamanda oğlum, oğlum gelecek. Mutluyum o yönden. Geri gidiyor, üzülüyoruz işte. Canlarım benim, bacılarım. Canım bacılarım benim. Beni izleyen canım bacılarım. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Ha, bir de bakmışım ki şuradan iki ay üç ay gidiyor. Geri kışa hop giriyoruz. Kışlık e, şeyler başlayacak gayrı. Yaprakları bitirdik arkadaşlar. Kışlık hazırlıklarına başlayacağız. Doğru mu arkadaşlar? Kızım da yeni bir işe başladı arkadaşlar. Allah'ım hayırlı eylesin. Allah'ım sağlığını, sıhhatini versin yavrularımızın, cümlemizin. Rabbim en istedikleri makama yükseltsin inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremin altını yakıyorum. Ne oldu kömür? Tamam annem. Ee, az bir su, sıvı yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Bir çorba kasesi kadar kuşbaşılarım var arkadaşlar.
Onları tekrardan bir doğrayayım da. Şöyle uzun uzun e, pirzolalık doğramıştık arkadaşlar da. Tamam bebeğim. Ne istiyorsun annem? He? Ne istiyorsun kuzum? Ne istiyorsun annem ha? Öyle canlarım. Evin işini bitirmeden akşam oluyor arkadaşlar. Allah'ım sağlık sıhhat versin. Afiyet versin üzerimize. Mutluluk versin Rabbim. Geçim düzeni versin arkadaşlar. Ortalık çok kötüye gidiyor arkadaşlar. Boşanan boşanana. Ne bileyim hiç e, e, ne bileyim ilerleyeceğimiz yerde geri geri gidiyoruz arkadaşlar. Allah'ım hayırlısını versin. Geçim düzeni versin gençlerimize. Hayır, hayır bebeğim. Ay, eh. Evet arkadaşlar, şimdi ısınan yağımın içine etlerimi koydum. Hemen soğanımı da doğrayayım arkadaşlar. Soğanlarımı şöyle bir kup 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 doğrarım. TikTok'ta bir kadın var arkadaşlar. Kadın şey ünlendi gitti. Patateslerimi kup kup doğrarım diye. Ee, o özelliğini kaybetti ama ilk söylediği çok güzeldi. Şimdi herkes dalga geçiyor onunla. Aman. Evet, soğanlarımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Etimle beraber sotelensin. Hemen şuradan acı biberlerimi, biberlerim de çok acı yani. Hemen biberlerimi de şey yapayım. Çıkana atayım arkadaşlar. En sona patlıcan, patlıcanlarımı ilave edeceğim arkadaşlar.
Vallahi geçen misafirim işte bayram bayram için misafirimiz geldi demiştim ya arkadaşlar. Ee, ben yemeği hızlı yaparım. Ee, misafir sekiz buçukta haberi geldi. Fasulyelerimi yıkayayım da. Haber gelince hemen bir e, kahvaltıyı ben zaten hazırladıydım. sekizde kalktıydım arkadaşlar. Ee, İstanbul'dan kaynım geliyorum demiş. Buradalarmış kaynı. İyi dedim, hoş gelsin, sefa gelsinler dedim. Ee, hemen ocağa e, düdüklüme noh haşlanması için nohut koydum arkadaşlar. E, ikiye üçe bölüyorum arkadaşlar fasulyemi. Türlü yapacağım için arkadaşlar. Normal yemek yapacağım da ortadan ortadan şöyle bir bölüyorum arkadaşlar. Türlü yapacağım da da böyle. Ha, kabağım da var arkadaşlar, malzemelerimi. Ondan sonra arkadaşlar hemen iki iki üç pakette e, et çıkarttım. Hemen onu da düdüklüye vurdum. Şey, nohutum haşlandıktan sonra e, haşlama yapacaktım arkadaşlar. Hemen onu da şey yaptım. Ha, fasulyemi de buraya alayım. E, yaprak sarmam vardı arkadaşlar. E, bir tencerede pirinç pilavı yaptım. Bir leğen salata yaptım arkadaşlar. Hepsini hazırladım. Evet, fasulyemi de ilave ediyorum arkadaşlar. Fasulyemin arkasına hemen domatesimi ilave ediyorum. Çünkü domatesimle sotelenmesi lazım. Hepsi kendi etinle beraber kendi suyuyla pişsin arkadaşlar. Ondan sonra e, etlerim haşlandı. Onları sudan çıkarttık. Didikledim arkadaşlar. Sarımsak, acı biber. Onları da hallettim. Pirinç pilavımı pişirdim. Salatamın yağsıydı, tuzuydu arkadaşlar. Hemen onları da hallettim. Oo vallahi. Ee, neyse patatesimi de doğrayayım.
Patateslerimi şöyle ikiye bölsem yeter arkadaşlar. Zaten küçük. Allah'ın izniyle e, altından kalktım arkadaşlar. Baklavam da vardı. Ee, onun arkasına bir de güzel çorum köftesi yaptık. Oh. Sağ olsunlar geldiler. Ziyaret ettiler. Tenceremin kapağını getireyim mi? Ne yaptık arkadaşlar? Patatesimi soyduk, yıkadık, doğradık. Patlıcanlarımızı soyduk, yıkadık, doğradık. Tuzlu suya bastırdık. Şimdi iki adet kabağım var arkadaşlar. Kabaklarımı da soyuyorum. Tadına doyum olmaz arkadaşlar bu türlünün. Oğlum bugün izinli. Akşam oldu muydu eşim gelir, kızım gelir. Aç gelecekler arkadaşlar. Yemeğim hazır olsun canlarım. Evet, kabağımızı da şöyle koya doğrayalım. Onları da büyük büyük iri iri doğrayacağım arkadaşlar. Neden? Eriyor çünkü. Büyük tencereye yaptım malzeme çok olsun diye. Eşim diyor ki yemekleri az yap diyor. Niye dedim, tencerenin başında mı dikileceğim dedim arkadaşlar. Onlara göre evde oturuyoruz. Ne yapayım, hiç başka işim yok mu? Böyle yemek mi pişireyim? Neymiş? Öğlene ayrı pişirecekmişim. Akşama ayrı pişireceğim. Yok daha ne var ne yok. Günlük bir sefer pişiririm arkadaşlar. Ertesi güne kalırsa kalır, kalmazsa kendi bilir arkadaşlar. Kalmazsa ona göre yaparız.
Şimdi şöyle bir şuraya pilavımın şeyini alayım. Tenceremin altını yakayım. Fasulyemi kontrol edeyim. Sarımsağı unuttum arkadaşlar. Marketten sarımsak aldım arkadaşlar. O da e, eski sarımsak mı yeni mi bilmiyorum. Fazla almadım. Bir kafa aldım. Çünkü şüphelendim eski olması için. E, renkleri çok beyazdı. Geçen senenin. Biz evde durduramıyoruz. E, bu satış yapanlar nasıl durduruyor onu bilmiyorum da. Nerelerde saklıyorlar. Geçen sene benim sarımsaklarım çok güzeldi. E, durdukları yerden işlerinden bitti arkadaşlar. Eşim yine birazını şeye götürdü. Saksılara dikti. Onların da kafaları küçük küçük böyle. Evet, üç diş sarımsak yeter arkadaşlar. Şöyle ikiye üçe böleceğim arkadaşlar. Evet. Patatesimi de ilave ediyorum arkadaşlar. Patateslerimi ilave ettim. Bu biraz sotelensin arkadaşlar. Şimdi pilavıma geçiyorum. Birazcık tel şehriye ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Ben pirincimi alayım geleyim arkakilerimden. Evet arkadaşlar, pirincimi de aldım geldim. Şehriyem kavrulsun. Yemeğime tuz atıyorum arkadaşlar.
Yemeğim çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Pirincimi hemen ilave ediyorum arkadaşlar. Şehriyem kızardı. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanımı bir daha yıkayayım da. Terin akışına bak arkadaşlar, yanıyorum. Bir de ocağın sıcağı. Şimdi e, akşam köyden şey geldi arkadaşlar. Komşu yoğurt getirdi, köy yoğurdu. Bir de yoğurt çorbası yapayım. Hem güzel mi bir bakalım. Yarmalı yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi türlümün e, diğer malzemelerini de ilave ediyorum. Kabağımı, patlıcanlarımı da ilave ediyorum arkadaşlar. E, altını şimdi kısıyorum arkadaşlar. Saat kaç? Saat beşe on beş dakika var. altıya kadar bitsin arkadaşlar. Pilavım da kavrulmaya devam ediyor. Yarmamı da yıkayayım da haşlansın arkadaşlar. Bir su bardağı kadar yarma koydum arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım, canlarım, bacılarım, kardeşlerim. Suyunu da ilave ettim arkadaşlar. Şöyle ağzını kapatıyorum. O da kaynasın. Pişince görüşelim arkadaşlar. Olur mu? Olur değil mi arkadaşlar? Vallahi yandım arkadaşlar. Çok sıcak gerçekten. Arkadaşlar yemeklerim pişti. Ee, yüklemem gerekiyor. Ee, gecikecek diye sofra e, sofrada gösteremiyorum. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Türlüm çok güzel oldu arkadaşlar. Şuradan pirinç pilavımızı da alalım. Evet arkadaşlar. Yoğurt çorbası da bir şey arkadaşlar. Göstermek istediğim yemek zaten türlüydü. Ana menü. Evet şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar türlüm. Hatta şöyle de kaldırabilirim. Bu da pirinç pilavım arkadaşlar. Tane tane.
Evet arkadaşlar, inşallah sizler de yaparsınız. Çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, eee, sevdiklerinize, misafirlerinize inşallah ikram edersiniz. Eee, gerçekten yemeğim çok güzel oldu. Buradan deneyip de yapanlara afiyet bal şeker olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, benim kanalımda kalın. Bacılarım, kardeşlerim.